Konya Büyükşehir Belediyesi atıl arazileri tarıma kazandırarak ülke üretimine ve ekonomiye destek sağlamaya devam ediyor. Tarımda öncü olmaya ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceklerini belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, Konya ülkemizin gıda güvenliği ve gıda arzı konusunda çok önemli bir şehir. Bu bilinçle mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait atıl durumdaki arazilerimizde kuraklığa dayanıklı yerli ve milli tohumlarla üretim yaparak ülkemize, şehrimize ve Konyalı vatandaşlarımıza destek sağlıyoruz. Çalışmalarımız kapsamında hem atıl araziler boş kalmamış oluyor hem de ekim, ilaçlama ve gübreleme gibi işlemlerde yer alan bölgedeki çiftçilerimize ekonomik olarak destek oluyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman çiftçimizin yanındayız, dedi. Kulu ilçesine bağlı Acıkuyu Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi'ne ait 800 dekarlık atıl arazide bu yılın Mart ayında ekimini gerçekleştirdikleri yağlık bitki olan aspir bitkisinin hasadını yaptıklarını belirten Başkan Altay, ülkemizdeki bitkisel yağ talebinin karşılanması ve ayçiçek yağına olan bağımlılığın azaltılabilmesi için diğer yağ bitkilerinin mevcut ekim alanlarının genişletilmesi önem taşıyor. Aspir, kıraçta çok rahat yetişebilen, kuraklığa dayanıklı, elverişsiz toprak şartlarına adaptasyon kabiliyeti yüksek bir bitki. Ayrıca hububat tarımında kullanılan bütün alet, ekipmanlar bu bitkinin tarımında da kullanılabiliyor. Hasadı yapılan aspirlerin yağını çıkararak sosyal destek çalışmalarımızda kullanacağız şeklinde konuştu.